Yasak sevişmek. Öteki kapımdan gel, bunu açamazsın. Eski gözlerinle gel, öldürmek vakti gel. Hem tetik bulun, ardında biri olmasın. Hanidir ben bu evde saklanıyorum. Adımı değiştirdim, başka bir adla yaşıyorum. Gece gündüz siyah gözlük kullanıyorum. Öteki kapımdan gel, bunu açamazsın. Sabaha karşı gel, bütün gözlerinle gel. Panjurların gerisinde kararıyorum. İçimde belalar doğuyor, sonbahar doğuyor. Telefonda sesini tanıyamıyorum. Yüzün parmaklarımdan akıp kayboluyor. Böyle hep bir şey kopuyor, bir şey kırılıyor. Sabaha karşı gel, eski gözlerinle gel. Öteki kapımdan gel, bunu açamazsın. Hem tetik bulun, ardında biri olmasın. Artık hiç kimse beni yaşamıyor. Aşklarımı büyük kemanlarla çizdiler. Korkularım oldum bittim kimsesizdiler. Yalnız bir mısra mıyım, ıslanıyorum. Bir revolver romanımı tamamlıyor. Oyun bitti, ışıklarımı söndürdüler. Yokmuşsun gibi gel, öldürmek vakti gel. Öteki kapımdan gel, bunu açamazsın. Üzerimi kitleyip mühürlediler. Hem tetik bulun, ardında biri olmasın.